Evet kıymetli Kadıköy Sokak 1907 ailesi, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. 13.900 aboneye ulaştık. İçimden bir ses diyor ki bu videoya 50 tane en az beğeni gelecek. Yani yok, yani daha başlamadan diye. Sonra sen de 50 tane hediye üyelik vereceksin diyor. Bakalım hangisi olacak. Şimdi son günlerdeki bütün gelişmeleri şöyle derledim, toparladım arkadaşlar. Size sunmak istiyorum. Şimdi önce şunu belirteyim. Özellikle şunu belirteyim. Fenerbahçe'nin yeni transferi Jhon Duran'ın kapı yapıldı. Allah'a şükür yanılmadım. Açıklandı. Ve buna rağmen Jhon Duran'ın Al Nassr günleri sona erdi arkadaşlar. Hani kap yapıldı. Satın alma opsiyonsuz Fenerbahçe'ye geldi. Ama Al Nassr günleri sona erdi. Çünkü Kolombiyalı yıldız bir daha bu Suudi kulübü için oynamayacak. Fabrizio Romano'nun haberi. Şimdi ben dediğim zaman inanmazsınız da başkaları dediği zaman inanırsınız diyorum bazılarına. Bu yüzden bu şekilde açılış yaptım. Hani günlerce, hatta günleri de geçtim. Hani nerede kap? Bak İstanbul'a getirmesine rağmen hala kap yok. Sen insanları kandırıyorsun falan filan dediler. Bir şey demiyorum arkadaşlar. Aha görüyorsunuz neler olduğunu. Ve yine devam ediyorum. Fenerbahçe şehitlerimizin olması sebebiyle Jhon Duran transferinde sade bir yazı şeklinde açıklamayla karar verdim. Tanıtım videosu var ama o daha sonra yayınlanacak. Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. 11 nokta küsür milyon euro artı menajer ücreti falan filan aşağı yukarı 20 milyon euro civarında bir maliyeti var. Onu söyleyeyim. Unutmadan belirteyim. Fenerbahçe Tarık Çetin'le anlaşma sağladı. Fakat oyuncu hala imzaya çağrılmadı. Bazı yabancı kalecilerle de görüşme var ama bu gidiş gösteriyor ki Livakovic bir yere gitmeyecek çünkü teklif yok. Bu gidiş gösteriyor ki arkadaşlar hani Livakovic elde kaldı. Kaleci alamayacağız. Onu söyleyeyim. Ha yurt içinden yurt dışından teklifler olan bir kaleci ama durum bu. Fenerbahçe Noah Okafor ismini ortaya attılar. Milan'dan bilgi istedi diye. Bu ismi ben doğrulamıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Asensio için görüşmeler hızlandı. Doğruya doğru Fenerbahçe Asensio için bir şeyler yapmaya başladı. Onun dışında hani Asensio olur olmaz bir şey diyemem ama 10 numara için düşünülen bir isim. Ama hocam 10 numarada bilmem ne var falanca var filanca var.
Mesela 10 numarada İrfan Can Kahveci var. İrfan Can Kahveci'nin talipleri var arkadaşlar. Ben İrfan Can kalır demiyorum. Haberiniz olsun. Kesinlikle söylüyorum. Ben İrfan Can Kahveci kalır demiyorum. Buna asla ve asla garanti vermiyorum. Jose Mourinho da zaten çok tercih ettiği bir futbolcu değil. Bu sene de tercih etmeyecek. Ben bunları peşin peşin söyleyeyim. Dortmund Johan Bakayoko'yu transfer etmek için PSV ile görüşmelere başlamış. Bakayoko bizim gündemde değil. Bu arada bizim gündemdeki futbolcular şöyle dursunlar. Orkun Kökçü Bruno Lage ile yaşadığı sorun nedeniyle Benfica'dan ayrılmak istiyor. Bakın ısrarla söylüyorum. Orkun Kökçü'yü bize yazıyorlar, ona yazıyorlar, buna yazıyorlar. Orkun Kökçü ile bizim bir alakamız yok. Haberiniz olsun. Hangi takıma giderse gitsin o beni alakadar etmez. Ama bizim alakamız yok Orkun Kökçü ile. Beşiktaş'a yazıyorlar. Sonunda hüsran yaşayacaklar ama yazsınlar bakalım kendi kendilerine. Minik çapta eğlensinler. Kyle Walker'da hani Fenerbahçe'nin de Jose Mourinho'nun Kyle Walker'da ısrarı vardı ama oyuncu gelmek istemedi. Bizim verdiğimiz teklif dünyadaki en iyi teklifti, ona rağmen gitti. Başka takımla imzaladı. Kendi bilir. Yani buna yapacak hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Çünkü dünya yüzeyinde en iyi teklifi yapan biziz. Yani buna bir şey diyebilir misiniz? Hiçbir şey diyemezsiniz. Yapacak bir şey yok. Fenerbahçe'de sağ beke Mukiele hamlesi var. Biliyorsunuz Paris Saint Germain'den Mukiele ismi. Fenerbahçe bir teklifte bulundu. Tamam mı? Bak bir teklifte bulundu Nordi Mukiele için. Ancak teklifte bulunduğumuz teklif şu. Biz bonservis vermek istemiyoruz. Asensio'ya da vermek istemiyoruz diye. Şimdi Skriniar'ı konuşacağım. Ona da vermek istemiyoruz. Bize üçünü de bonservissiz verin diye bir teklifte bulunduk. Ve yani inanmayacağınızı ben de biliyorum ama bu teklif bir nevi kabul edildi. Bak Skriniar'a yıllık ücret olarak 5,5-6 civarında bir ücret verildi. Skriniar hemen hemen imzalamaya yakın. Hatta ben size bir şey söyleyeyim. Bu hafta içinde Skriniar'ın kapını duyacaksınız arkadaşlar. Fenerbahçe Skriniar kapını bu hafta içinde duyacaksınız. İkinci kapımız bu arkadaşlar. Jhon Duran'dan sonra kesin olarak söylüyorum size. Öyle hani yuvarlak cümleler içinde söylemiyorum. Çünkü bugüne kadar da verdiğim duyumların da arkasındayım. Hocam 15 veriyormuş, 50 veriyormuşuz. Ya siz her duyumcunun her şeyine inanmayın. Ve dediğim gibi Fenerbahçe Jhon Duran sonrasında asıl şimdi harekat başlıyor. Onu da söyleyeyim. Sistemin 3-4-1-2 üstüne kurulduğu söyleniliyor. 3-4-1-2, 4-2-3 yani 4-3-3 diyeyim. 4-2-3-1'den ziyade. Bir de 3-4-3 sistemi Fenerbahçe'de oynanacak. 3 sistem arkadaşlar. Ama biri %40 olur, birisi %30 olur. Bir şey diyemem.
Evan Guessand son günlerin en popüler ismi. Guessand'ın menajeri İstanbul'a geldi ve İstanbul'da görüşüldü. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ben olur olmaz bir şey diyemem ama Fenerbahçe İstanbul'a kadar getirdi. İstanbul'da görüştü. Onu söyleyeyim. Yeni kaleci hedefi Lucas Chevalier diyor. Bu doğru değil arkadaşlar. Fenerbahçe Liverpool'dan Konstantinos Tsimikas'tan ilgileniyor. Bu da doğru değil arkadaşlar. Fenerbahçe Yves Bissouma ile ilgileniyor. Bissouma ile ilgileniyoruz. Doğru. Bissouma'ya biz bir süre önce bir teklifte bulunduk. Kulübü kabul etmedi. Çok ama çok düşük buldular. Biz 2 milyon eurocuk arttırdık. Yeni bir teklif daha sunduk. Kabul edeceklerini pek sanmıyorum ama haberiniz olsun. Thomas Partey'i yazıyorlar. Fenerbahçe şartlarını sordu. Menajeriyle görüştü falan filan diye. Ya oyuncunun üstünde ciddi suçlamalar var. Ben doğrudur yanlıştır demiyorum. Yanlış anlaşılmasın ha. Ama ciddi suçlamalar var. Bu iş nasıl olacak onu bilmiyorum. Yani onu özellikle belirteyim. Osman Ertuğrul Çetin kiralık olarak Esenler Erokspor forması giyecek. Bunu zaten çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama ben biraz da kızgınım. Lan 40 yılın başı bir tane şans geliyor. Onda da gidiyorsun. Saçma sapan top oynuyorsun. Ya o da ayrı bir dert. Zegrova için Fenerbahçe harekete geçti diyor. Ben hala bu duyumu doğrulayamadım. Georges Mikautadze Fenerbahçe'ye teklif edildi. Son kararı Mourinho verecek. Arkadaşlar bize teklif edildi. Başta 40 milyon euro istediler. Fenerbahçe 40 milyon euroyu asla vermeyiz dedi. Ardından akabinden 40 milyon euroyu 25'e düşürdüler. Biz 25'te vermeyiz dedik. Verebileceğimiz 12 milyon euro dedik. 12 milyon euroya da onlar yanaşmadı. Ancak şu aralar bakıyorum sosyal medyada sürekli Mikautadze işi var. Hani eğer düştülerse Fenerbahçe'nin hedefinde. Ama fiyatta düşmedilerse bir şey diyemem. Bakın Marcus Rashford kim ne derse desin Fenerbahçe bir yoklama çekti. Ha yüksek bedel istediler, o ayrı mesele ama yoklama çektik. Ya bunları söyleyeyim. Lucas Vazquez'i beklemeyin. Hani o iş iptal. Onu söyleyeyim. Zürih Bartu Elmaz'ı SAOK teklif yaptı diye. Bunu Yağız söylemişti zaten biliyorsunuz. Ama şu an için 14 Temmuz'a kadarki kamp süresince birçok futbolcu denenecek arkadaşlar. Ve 8-9 futbolcu elenecek kamptan sonra. Haberiniz olsun. Yani 8-9 futbolcu Portekiz'e gitmeyecek. Kampta denenen futbolcular, haberiniz olsun. Göztepe Levent Mercan'ı kadrosuna katmak istiyormuş. Yani birçok futbolcumuz zaten istiyorlar. Ama şu an şey yapan bir hani böyle somutlaşan bir olay yok. Hull City 3 dönem transfer yasağı. Ya düşünün biz bu adamı transferin başına getirdik. 3 dönem transfer yasağı yediren başkanlarını, kulübün sahibini biz Fenerbahçe'de transferin başına getirdik. Fıkra bu kadar.
Yani şu an Fenerbahçe'de Jhon Duran, Cenk Tosun, En Nesyri, Talisca forvet hattında değil mi? Bu böyle olacağını zannetmiyorum. Hani bunun böyle gideceğini zannetmiyorum. Ben açık söyleyeyim. Bu böyle gitmez. Çünkü Talisca'yı bildiğim kadarıyla gitme niyeti var ama gidecek teklif yok. Yani niyet var, gidecek teklif yok. Onun dışında hani ayrılmak istiyor mu? İstiyor. Rashford ciddi ciddi gündemimizde. Onu bir kez daha söyleyeyim. Kim ne derse desin gündemimizde. Vasquez gündem dışı, haberiniz olsun. Hatırlatayım yani. Antony Manchester United'dan bize sunuldu ama şartları çok ağır. Ben zannetmiyorum Antony isminin somutlaşacağını zannetmiyorum. Onun dışında Tyrell Malacia falan ismi hani gündemde değil arkadaşlar. Sadece sosyal medyanın konusu. Oosterwolde ile sözleşme uzatıldı. Bunu da zaten biliyorsunuz. Amrabat'ı göndermeye çalışıyoruz. İsmail Yüksek'e teklifler var. Ama bazı şeyleri bekleyeceğiz. Mourinho Kostic'i istiyor. Doğru. Hani Kostic olmazsa olmaz diyor. Çünkü üçlüde dörtlüde bayağı işe yarıyor diyor ama bakacağız. Başka Fenerbahçe Lille'in sol beki Gabriel Gudmundsson'la ilgileniyor demiş. Ben bunu doğrulayamadım. Diego Moreira ismi, Guele Doe ismi konuşulan isimler ama dediğim gibi bu isimler hani Zhegrova ismi, Kingsley Coman ismi, ben bu isimleri doğrulamıyorum. Malik Diouf'u istiyorum ama bir girişimimiz yok, haberiniz olsun. Emre Mor denenecek ama Emre Mor muhtemelen denenmeden Shakhtar Donetsk yolu gözükür gibi. Mimovic denenecek bu arada. Mimovic kampa alındı arkadaşlar. İnşallah kendine gelmiştir. Yani inşallah bayağı bir toparlama yaşamıştır. Çünkü ben açıkçası Vasquez Maskez alınacağına Mimovic'le devam etmesi taraftarıyım Fenerbahçe'nin. En Nesyri'ye teklif hala bekliyoruz. En Nesyri, Becao, Zajc, Lincoln, Cengiz Ünder, hatta Cenk Tosun, Szymański, Djiku. Bu isimler gitmesi muhtemel isimler. Bu isimlerle ilgili de özellikle bunu belirteyim. Onun dışında başka neler var? Becao için hani İtalya'dan özellikle Atalanta kulübünden çılgın bir teklif var ama olur olmaz bir şey diyemem. Sağlık kontrolleri başladı. Zajc Efendi salı günü gelecekmiş. Yani yarın gelecekmiş. Becao Atalanta işi bence olacak gibi ya. Bilmiyorum. Becao gidici gibi. Cengiz geri döndü ama Cengiz gidici gibi.
Neom SC takımı Sofyan Amrabat'ın durumunu yakından takip ediyor. Çünkü o takımda Amrabat yerli sayılacak bir kralın takımıymış. 2. Kral para saçıyor. 3. Saçtığı paralarla da şimdiye kadar Lacazette'i falan filan almışlar. Lyon'dan falan 2-3 futbolcu almışlar. Yani her an her şeye hazırlıklı olun arkadaşlar. İster misiniz Amrabat'la En-Nesyri'yi buraya 60'a 70'e falan satsak? Keşke. Fenerbahçe ve Galatasaray yeni Koulibaly için karşı karşıya diyor. Bir de Amrabat'ın yerine Wendel diyor. Wendel iyi bir transfer teklifi ama birincisi Wendel'i alman için kadrondan bir şeyleri göndermen lazım. İkincisi Wendel'i alman için bonservis vermeden alman lazım. Artık Cengiz'i mi verirsin takasta, başka bir şey mi yaparsın? Bir şey diyemem. Fallou Diouf ismiymiş arkadaşlar. Galatasaray'la Fenerbahçe'yi birbirine düşüren stoper. Yani bu isim de çok mühim değil. Bizden Yusuf Akçiçek gidici. Ben size söyleyeyim, Yusuf Akçiçek'e teklifler var. Biz kabul etmeye müsait bir takım halindeyiz. Haberiniz olsun. Yiğit Efe Demir. Özellikle rica ediyorum, bu çocuğu izleyin. Alıcı gözle izleyin. Ya Mustafa Hoca da önermişti. Bu çocuk Yusuf'tan da iyi demişti diye izlerseniz çok mutlu olurum. Hazırlık maçlarında, idmanlarda vesaire. Haberiniz olsun. Amara Diouf'u biz transfer ettik ama seneye takıma dahil olacak. Onun dışında Diego Carlos sakatlığını tamamen atlattı. Takımla çalışacak artık. İnşallah hepimizi yanıltır. Çok iyi bir transfer olur. Çünkü 11.47 milyon euro bize hesaplandıysa bu para, umarım en düşük zararla kurtuluruz. Okan Özkan istifası çok konuşuldu. Hain olduğu vesaire konuşuldu, iddia edildi. Yani sürpriz istifa iddiası ortalığı karıştırdı ama bir şey demek istemiyorum burada. Çünkü eğer Okan Özkan'la ilgili konuşursam başımıza iş alabiliriz. Devin Özek Fenerbahçe'nin tek yetkili kişisi oldu. Yani bu da iyi bir olay oldu. En azından ikilik olmaz. Bir de dışarıya haber uçurulursa en azından uçuran kişinin kim olduğu belli olur. Trossard menajerini değiştirdi, Fenerbahçe'ye göz kırptı demiş. Benim bilgim dahilinde değil arkadaşlar. Skriniar işi. Guessand. Kaleye Milinkovic Savic diyor. Kaleye Milinkovic Savic değil de Sergej Milinkovic Savic ismini normal yere düşünebilirsiniz. Belli mi olur? Belki ücretsiz verebilirler. Başlarına iş alıp.
Onu da söyleyeyim. Normal Milinkovic Savic'ten çok bir alakamız yok. Lobotka ismini söyledi Skriniar. Lobotka'nın bizimle bir alakası yok arkadaşlar. Hani onu söyleyeyim. Allan Saint-Maximin'in saçmalamaları vardı. Zaten bu kanalda da videoyu çektim ettim. İstediği kadar saçmalasın, başına iş alır. Ya ben konuşmaya değer dahi bulmuyorum. O yüzden bu arkadaşla ilgili hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Çok büyük aptallık yapıyor. Çok büyük salaklık yapıyor. Ya arkadaş sen profesyonel bir futbolcusun. Konuştuğun kelimenin ne anlama geleceğini düşünmen lazım. Dopingi cümle içerisinde kullanamazsın ya. Yasaklı bir şey. Yani çok enteresan bir kelime bu. Hani bu literatürde enteresan. Şimdi düşünsene mesela inşaat işindesin. Yasaklı kelime ne olur? Malzemeden çalma olur. Değil mi? Ya da demir kullanmıyor olur. Yeterince kelimesini mesela yeterince kelimesini olumsuz anlamda cümle içinde kullanırsan bu senin firmanı mahveder. Sağlık sektöründe mesela düşünsene kayıt dışı dedin. Ondan sonra organ mafyası dedin. Bak cümle içinde kullandım mesela. Sağlık sektöründe çalışıyorsun. Organ mafyasıyla dedin. Ha, organ mafyasıyla ortak. Bak cümle içerisinde bu kelimeleri yan yana kullandım. İnsanın aklına ne gelir? Ulan dersin acaba bunlar, anlatabiliyor muyum? Yani başka örnek vermeme gerek yok. Bu spor dalında konuşuyorsan bu kelimelere çok dikkat etmen lazım. Tabii beyni olan futbolcu dikkat eder. Maximin yazın gününde uzun kollu giyen bir zekaya sahip. O yüzden yanlış yaptı. Ha, yarın bir gün başına çok ciddi iş alabilir. Umarım da Fenerbahçe Spor Kulübü arkasını bırakmaz. Bu işin de ciddi iş alır. Çünkü Fenerbahçe'yi resmen suçlamış oluyor. Toparlayacak olursak <laughs> toparlanarak gitmek lazım ama vallahi toparlanma da çok zor toparlanacağız ya. Ya işin uzun lafın kısası biz Skriniar olayında, tamam mı? Ben Skriniar olayını kapını bu hafta içinde bekliyorum. Açık söyleyeyim. %100 bekliyorum hatta. Anladınız mı arkadaşlar? %100 bu hafta Skriniar'ın kapını bekliyorum. Bunu bekliyorum derken ya bendeki duyumlara göre olacak arkadaşlar. Yuvarlak konuşmuyorum, tamam mı? Bendeki duyumlara göre Skriniar kapı bu hafta içinde yapılacak. Ve öyle sosyal medyadaki gibi 9 milyon euro bilmem maaş bilmem 15 milyon euro bonservis falan yok. Ben bonservissiz olacağını düşünüyorum.
Bu şekilde bendeki duyum. Ama izleyip bekleyip göreceğiz ne kadar doğru ne kadar yanlış. Onun dışında Asensio ile ve Guessand'da da çok ciddi görüşmeler vardı. Ben kendi adıma söyleyeyim. Bunu duyum olarak değil de bunu duyumlara yorumum olarak düşünüyorum. Ben Guessand'ın bu hafta içinde kapının yapılacağını düşünüyorum. Çünkü çok ilerledi. Yine Asensio, Mukiele ismi bak. Asensio'da, Mukiele'de maaş pazarlığı yapıyoruz bendeki duyumlara göre. Guessand işi böyle. Rashford için adamlar direkt satmak istiyorlar. Direkt satmak isteyen adamlardan biz asla alamayız. Ama satın alma opsiyonu kiralık dersin, bir şey dersin, denersin, ona bir şey diyemem. Ama Rashford'u ben ihtimal çok düşük ya. Bissouma için 12 milyon euroya kadar çıktık arkadaşlar, açık söyleyeyim. 12 milyon euro dedik. Kabul ederlerse tabii Amrabat'ın da gitmesi lazım. Amrabat'ı 20'ye satıp 12'ye Bissouma alırsan çok da iyi kâra geçmiş olursun. Wendel ismi, vallahi Fred gitsin gitmesin fark etmez ama Wendel ismi Fenerbahçe'ye şart. Çünkü Fred tökezlediğinde biz sap gibi kalıyoruz. Düşünsene Bissouma, Wendel, Fred diyorsun. Bak Szymański'yi falan göndereceksin. Yanlış anlama. İsmail de bence gönder. Bir de Bartu Elmaz olsun bak. Wendel, Bissouma, Fred, Bartu Elmaz. 4 tane isim. Merkez orta saha için şahane 4 tane isim. İsmail de gereksiz orada. Szymański de gereksiz orada. Mert Hakan da gereksiz orada. Anlatabiliyor muyum? Amrabat da gereksiz orada. Ben olsam bunu yaparım. Mikautadze ismi için vallahi el altından bir görüşme yapıyorlar herhalde ama bana bir duyum gelmedi. Ama bir şeyler var. Ya bir şeyler var ama ben ispatlayamıyorum. Fallou Diouf ismi çok mühim değil. Ya da Livakovic. Livakovic'e teklif yok. Bu gidişte gelmeyecek. Onun dışında Tarık Çetin ismi. Bu gidişte Tarık da olmayacak. Bak Thomas Partey de olmayacak bence. Ya Thomas Partey zaten en baştan beri söylüyorum. Olmayacak gibi. Antony ismi yok. Amrabat ismi dediğim gibi Amrabat satış için gündemde olan bir isim. Oosterwolde ile sözleşme uzatıldı. Levent Mercan gidebilir de kalabilir ama bence kalacak. Malik Diouf dediğim gibi hedefte yok. En Nesyri, ya En Nesyri'de de artık çok bekledik sanki. Mimovic denenecek dedik. Becao, En Nesyri, Cengiz Ünder. Bunlar gidici güruhtan. Milinkovic Savic ismi. Boşuna kullanmadım ben bu ismi. Trossard ve Lobotka isimlerine dediğim gibi ben bir alakamız olduğunu düşünmüyorum. Yani bunu da doğrulamıyorum. Videoda aktaracaklarım bu kadar. Her türlü desteğiniz için teşekkürler. Bu arada kanala baktım. Siz bu videoyu izlerken 13.000 979 mu abone sayısı? 13.979, hatta 980 olmuş. Evet, bir kişi daha gelmiş. 13.980. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Videoları beğenelim. Mümkünse ve mümkünse hype atalım arkadaşlar. Nasıl hype atıyoruz? Videoyu açtık. Genelde mobilde oluyor, bilgisayarda olmuyor. Mobilde videoyu açtık. Bu videoyu izliyorsunuz. Aşağıda yorumlar kısmını yazıyor. Yanında böyle yuvarlak noktalar var. Sağda yani 3 tane kısım olduğunu belirtiyor. Kaydırıyorsun sağa. Mesela canlı sohbet geliyor. Bir tane daha kaydırıyorsun. Hype et. Bu videoyu hype et diyor. Zaten haftada 3 tane ücretsiz hype etme durumunuz var. Onun dışında artık ikinci seferde paralı oluyor. En başta zaten kanalımız biraz abone sayısı küçük olduğu için hype puanı çok yüksek. Hype et'e tıklıyorsunuz. Ücretsiz olarak hype et diyorsunuz. O hype puanları yüksek oldukça videonun tanıtımı yükseliyor. Kanala gelen abone sayısı da yükseliyor. Ben de size daha çok hediye üyelik veriyorum. Canınız sağ olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum hepinize destekleriniz için. Görüşmek üzere.